Çok ilginç. Dur bakalım, yakından bakalım.
Oo, oğlum ben bunu çok beğendim ya.
Oğlum sen anlatmak ister misin bunu?
Ne yapıyorsun?
Evet.
Arkadaşlar ben dinozorları seven kişiyim. Hem dinozorların hayatındaydım.
Hep hayatımda.
Biliyoruz.
Gecikmiş bayram hediyesi.
Şimdi getirdik.
Lütfen tek tek açalım. Tek tek.
Gecikmiş bayram hediyesi ne kadar çok bir şey almış baba ya.
Şurada koltuğun üzerine açar mısın?
Ay merak ettim ben. Hadi aç da bakalım.
Açalım.
Tek tek açalım.
Aç da bakalım hadi hadi aç da bakalım.
Onlar altın paket. Altın paket.
Altın paket. Babası en sevdiği paket almışsın bir de sen biliyor musun?
Altın paket, evet.
Altın paket.
Evet.
Bunları ayırıyoruz.
Benim oğlum. Onları ayırıyoruz.
Tamam.
Kaç tane var orada?
3.
Önce hangisini açacaksın?
3 tane.
Bak.
Önce onu mu açacaksın?
Ay merak ettim ben de acaba ne almış babam?
Sevgili çocuklar, bildiğiniz gibi alışveriş mağazalarının çoğu kapalı veya da açık. Biz oyuncak bulamadık. Ahmet Murat'a en yakın alışveriş merkezimizdeki tek mağaza.
Yani karşıdaki.
Tek mağazadan 2-3 parça, diğer mağazayı da başka bir yerden ben almıştım.
Evet, karşıdaki.
Şimdi bunları temizledik.
Şimdi
Koronavirüs önlemine karşı, virüs önlemine karşı temizledik.
Dezenfekte ettik her şeyi.
Ettik. Tabii hatta evde kendimiz.
birincisini çıkarttık.
Oo, bir açar mısın?
Bu da ne?
Bir açar mısın?
Mavi.
Özel Taros diyordu kayı.
Bir bırakır mısın koltuğa?
Oo, bakar mısın?
Şöyle koltuğa bırak oğlum. Bakalım ne varmış üzerinde.
Kırmızılı mavi.
Oo, ne oluyor burada? Bir anlat bakayım oğlum. Nasıl bir tişört bu?
Bir şey söyleyeceğim. Dinozor arabayı yakalamış.
Gerçekten evet.
Bu da ne?
Çok ilginç, bakar mısınız? Oğlum beğendin mi?
İlginç.
Beğendim.
Peki en çok nesini beğendin? Arabayı mı, dinozoru mu yoksa?
Rengini mi? Hangisini?
Ben hepsini beğendim.
Dişlerini mi? Hepsini beğenir benim oğlum ya.
Bakalım ne yazıyor orada.
Hepsini beğenir benim oğlum.
Oo. Tamam. Devam edelim lütfen.
Biz silahı çekelim ayağımıza çarpmasın.
Bunu sıraya ayıralım.
Tamam.
Bunu buraya ayarladık.
Sırada bunda.
Yavaş açalım. Yavaşça. Acele etme. Yavaşça.
Aa, bunda bir tane daha var sanki. Ben de boş zannettim ama bir tane daha var içinde.
Eksik mi çıkarmış? İyice aç oğlum onu. İyice aç.
Oo, bakalım bakalım.
İyice aç oğlum.
Bakalım bakalım. <gasps> Yeşil babası en sevdiği. Oo, gözlüklü mü? Oo, o da ne ya? Çok gerçekçi.
Bir bakalım.
Çok gerçekçi.
Bakalım. Evet, yorumlarını bekliyoruz.
Oo.
10.000 lira istiyoruz.
<laughs> Sen tişörtü beğendin mi?
10.000 like istiyoruz. Bakalım, dur bakalım. Tişörte bakalım. Oğlum tişörtü göstermedin bize.
Gösterelim.
Oo, oğlum hangi renk?
Renk değiştiren diyoruz.
Ya, tişört hangi renk?
Renk mi değiştiriyor? Aa.
Tişört hangi renk?
Yeşil.
Yeşil. Ha,
Burada kulaklıklı diyoruz.
Bilge,
Burada gözlüklü.
Gözlüklü.
Burada şapkalı.
bir saniye acele etme, dur.
Şapkalı.
O renk Bilge'nin en çok sevdiği renk mi? Yeşil renk.
Hayır, benim en sevdiğim. Gözlerinizle bakalım.
Bakalım.
Gözlerin yeşil olduğu için.
Yeşil, evet yeşil olduğu için şöyle net dur.
Bakalım bakalım. <laughs>
Gözlerim kaynak.
Ondan dolayı sen de yeşil seviyorsun öyle mi? Dinozorları bir daha bize tarif et lütfen. Şuraya getirir misin şuraya? Koltuğun üstünde. Orası ışığımız çok fazla vuruyor. Evet. Şurası ideal. Tamam, şimdi bize göster bakalım.
Şapkalı diyoruz.
Şapkalı dinozor.
Kulaklıklı diyoruz. Gözlüklü diyoruz ve değişen diyoruz.
Babası biz şapkamızı kaybettik ya.
Değişebilen.
Benim oğluma bir şapka lazım, bir de kulaklık lazım, bir de gözlük lazım.
Evet. Tamam. Tamam.
Tıpkı dinozorlarda olduğu gibi.
Evet. Gerçekten tişörtün çok güzel. Onu da şuraya koyar mısın?
Şimdi şuraları
Oo. Katlayalım. Onları bir yıkayacağız zaten.
katlayalım.
Sen şimdi bak. Aferin oğluma, katlayalım, güzelce koyalım. Nereye koyalım?
Şuraya dizebiliriz.
Şuraya koyalım üst üste.
Hepsini aynı yere dizelim. Ne dersin?
Üst üste koyalım.
Tabii yok, onu alma. Diğerini onun yanına koyalım. Annesi onu da onun yanına koyar mısın?
Tamam, şöyle koyalım.
Açarak koy.
Tamam.
Duvar düştü.
Malum
Anne altı
Evet.
çocuklar dışarı çıkamıyor. İki bayram da çıkamayabilirler. Veya da alışveriş merkezlerine gidemeyebilirler.
kaşıktı.
Mağazalara biz
Biz zaten şu an olsa da gitmiyoruz değil mi oğlum?
gitmeyiz, evet gitmeyiz. Biz Ahmet Murat'ın bu yazki tişörtlerin ihtiyacını karşıladım.
Oo, bir tane daha dinozorlu. Ay babası sen de bütün tişörtleri dinozorlu almışsın ya.
O ne? O ne?
İskelet dinozoru.
Abo!
Hem de giyiyor.
T-rex mi?
Gri, evet.
T-rex mi oğlum?
Evet, T-Rex'e benziyor.
Bakalım.
Oo, iskeletli.
Bakalım. Onu da yere koy, ona bakalım. Şöyle şöyle koyabilirsin. Bakalım.
Başka var mı ya?
Oğlum bu ne ya? Baksana şuna. Yakından bakalım dur. Netleştirelim. Sevgili çocuklar görüyorsunuz değil mi?
Dişlerine bakar mısın?
Abo.
Bunda da kulak gitarken her gün takacağım.
Takacak mısın?
Tamam.
Bir insan.
Her gün giyeceksin değil mi oğlum okula giderken?
Giyeceğiz değil mi?
Evet, 5000
Evet, değişik.
Tamam.
gün.
Tamam, başka var mı? O bitmiş.
Ramazan bayramını geride bıraktık. Hiçbir şey almamıştık Ahmet Murat'la Bilge'ye. Malum dışarı çıkamadılar. Biz de çıkamadık.
Ama çocuk da gözünde çıktı.
Tamam, onları kenara koyabiliriz istersen.
Çocuklar gününde çıktık, evet.
Onun içinde başka var mı?
Şimdi bunda da
Başka yok, tamam.
Altın sarılı pakettekilere bir bakalım mı acaba onlarda ne?
Şu paketleri ben kenara alayım.
geçelim.
Şimdi bir saniye.
Geçelim.
Evet.
Altın paket 1.
Altın
Şuradan çekmek istiyorum. Merak ediyorum çünkü ben de.
Ay çok heyecanlandım.
Yavaşça. Ben de.
Çok heyecanlandım.
ben
Ben de.
Aa, nasıl açılıyor ki acaba?
Ne çıkacak? Ne çıkacak acaba içinden?
Acaba nasıl açılıyor ki?
Evet.
Acaba nasıl açılıyor? Bence bunu biraz zor açacaksın gibi geldi bana.
Yo, aslında kolay açacak. Oğlum anlatsana bize ne yapmaya çalışıyorsun şu anda?
Açmaya çalışıyorum.
Hediye paketimizi açmaya mı çalışıyorsun?
Ama yok.
Açamadın. Evet, aa, elin diğer taraftan çıktı.
<laughs>
<laughs> Ben yardım edeyim mi?
Nasıl açacağım?
Kandırıyorlardı.
Bakalım. Şöyle bak.
Oraya yapışmış.
Gördün mü?
Evet, oraya yapışmış.
Yapıştırma oluyor hediye paketleri işte böyle.
Ne çıkıyor?
Acaba ne çıkıyor çok merak ettim ben de.
Bakalım.
Şu tarafa var.
Ay bir elim bulamadı ya. Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor.
Oğlum, oğlum çıkaramadık mı bir türlü?
Boşluklar.
Evet, çıkarabildik.
Ne çıkıyor?
Ne çıkıyor? Sanki bir balık gibi bir şeyler gördüm ben.
Bilmem.
Sanki bir balık mı, köpek balığı mı, normal balığı mı, cam göz balık mı? Balina mı?
Bize de göster.
Dinozorla köpek balığı.
Bize de göster.
Büyük köpek balığı.
Çok ilginç. Dur bakalım, yakından bakalım.
Oo, oğlum ben bunu çok beğendim ya.
Oğlum sen anlatmak ister misin bunu?
Ne yapıyorsun?
Evet.
Arkadaşlar ben diyalogları seven kişiyim. Hem diyalogların hayatındaydım.
Hep hayatında mıydın dinozorların?
Dinozorları seven kişi. Evet, devam et oğlum. Şurada ne görüyoruz arkadaş?
İçiyor.
Ne içiyor ama?
Köpek balıkta suyu.
Ne olacak peki sonra?
Oo! İçmiş baksana.
Bu arada görüyorsunuz.
Aa, bardakta suyun içinde balık var.
Midesine indirmiş mi?
Bir öncekini içmiş suyla beraber. Aa, balıklar karnına mı girmiş? Oğlum sen bize anlat.
Balıklar da çok memnunlar sanki dinozorun karnına girdiği için bence.
Bir tanesi de gülüyor.
Sen bize anlat oğlum.
<laughs> Sanırım bence bir plan yapıyorlar.
Korkuyor bence o. Gülmüyor bak. Bak bak bence korkuyor. Of, baksana şuraya.
Bence plan yapıyorlar.
Ne dersin?
Karnını gıdıklayacaklar bence, dinozor ağzını açacak, sonra oradan hop diye dışarı çıkacaklar.
Oğlum bize anlatsan, anlat bakayım.
Sence?
Ama keskin dişleri birden kapalı olsa
Birden kapanırsa çıkamazlar. Sence nasıl bir plan yapıyorlardır?
ölür der.
Evet. Sence nasıl bir plan yapıyorlardır? Sence?
Bize anlat hadi.
Ben düşünüyorum.
Düşün bakalım.
Düşün bakalım.
Tıkıtlayacaklar. Bir tanesi hemen ağzından fırlayacak. Sonra onun dikkatini çekip gördürüp hemen kaçacaklar.
Öbür arkadaşı
Bunda böyle
Önce hangisi kaçacak peki?
zıplayacak.
bu.
Ha, renkte kırmızı mı önce kaçacak? Kırmızı mı önce kaçacak?
Bence sanki kırmızı
Evet.
Sanki sarı kaçacak gibi.
gıdıklayacak.
Sarı daha yukarıda.
Sarı kaçacak.
Sarı daha yukarıda, bakar mısın?
Ama küçücük delik var.
Ne deliği o, mide deliği mi acaba?
Evet.
Tamam.
Şimdi
Bakalım. Bu da çok güzelmiş
Evet, onu da
o
babacığım.
yerine
tane
Bir mavi tişört, bir yeşil tişört, iki de gri tişört oldu.
bırakalım. Şimdi şöyle bakalım. Mavinin üstündeki araba.
Oo, daha var mı ya?
Dinozor arabayı yemiş. Bunu aldık.
Aa.
Ahmet Murat bir daha açıyor. Bize anlatamadan evet.
Ay ben paketleri de çok beğendim.
Bu sefer açabildi altın balonu.
Babası tam oğlumun beğendiği paketi almışsın.
Evet.
Altın paket.
Altın paket.
Bu ne?
Oo, bu da ne böyle? En sevdiğin gömlek.
Gömlek.
Ay benim oğlum gömleği çok sever biliyor musunuz arkadaşlar?
Bu tarafa bakar mısın bu tarafa? Bakarak.
Tıpkı dayısı gibi. Dayısı da hep gömlek giyer. O da çok sever gömleği.
Şimdi onları şurada üstlerine koyalım.
Evet. Gömleğini de çok beğendim bu arada. Babası aynısından sen kendine dal ya varsa.
Alalım. Hakim yaka bunlar evet.
Evet.
Ben seviyorum yani yakasız şeyleri.
Ama gömlek.
Ah! Bu son hediyemiz mi?
Aa,
Evet.
Oğlum maşallah.
1, 2, 3, 4, 5. Babası sen ne yapmışsın ya? 2 bayramlık hediye almışsın.
Evet. Oğlumla şimdi sayarız hem renklerini hem üstündeki dinozorları sayarız. Açabildin mi bakalım?
Bu neydi acaba? Bakalım. Ben çok merak ettim.
Annesi Ahmet Murat incitmemek için çaba sarf ediyor değil mi oğlum?
Evet, çok nazik, naif bir şekilde açıyor.
Evet, incitmeden açıyor. O çünkü paketler.
Ne çıkıyor?
Bu da ne? Çabuk.
Köpek balıklı bu sıra.
Köpek balıklı bu. Sadece köpek balıklı galiba. Oo, Ahmet Murat denize gidersek bütün köpek balıkları senin yanına gelebilir söyleyeyim.
Ama bizim korkusuz silahlarımız var.
Niye öyle attın oraya?
Korkusuz.
Dur düzeltelim. Annesi düzeltir misin ben bunları gösterirken?
Korkusuz. Bakalım şimdi.
Gel oğlum. Anne düzeltsin, biz bunlara başlayalım.
Bakalım şu paketleri şöyle buraya koyalım.
Hadi tanıtır mısın tişörtlerini baştan, renklerini ve üstündekileri?
Oo, ben çok beğendim
Tanıt bize arkadaşlar.
Önce ne çıktı?
ya.
Evet.
Ben çok beğendim gerçekten babası, çok teşekkür ederim.
Önce bu çıktı arkadaşlar.
Önce ne o? Ne var orada oğlum gene? Bir daha söyle.
Yalan ve araba.
Dinozor ne yapıyor? Aa, araba ne yapıyor dinozorla? Oo bak. Elini sarmış oğlum, görüyor musun? Tutmuş arabayı.
Nereden yakalamış o arabayı acaba?
Abo yakalamış. Araba nereden yukarı çıktıysa herhalde dişliyor bak.
Nereden bulmuş?
Bunlar da.
Sanırım hapisten çıktı.
Dinozorların zamanında araba yoktu. Nereden gelmiş bu dinozor acaba?
İlginç bir dinozor.
Ama diyalog arabası vardı.
Dinozor arabası var mıymış?
Evet.
Tamam şöyle bunları da.
Evet tamam.
Ben şu yeşili çok beğendim.
Mavi senin en sevdiğin renk mi mavi renk?
Hayır bir gelin var mı yeşili?
Oo Ahmet Murat şuna baksana. Ahmet Murat bakar mısın? Böyle güzel bir şey de yapmışlar.
O ne?
Gördün mü?
Şimdi bize köpek balık listemizi gösterelim.
Oo, bu en son açtığımızda evet. En son açtığımız tişörtümüzde bir tane ördek Daffy, balık yiyen ördek Daffy.
Köpek balığı listesi mi?
Değil mi? Ağzında balık var annesi, gördün mü? Şapkası da var.
Oo.
Evet.
İşte burada.
Balina.
Balık tutmaya gitmiş, bakar mısın?
Oğlum köpek balıklarını yakalıyormuş bu. Biraz daha yukarı çekelim de net gözüksün. Bakar mısın?
Köpek. Aa, bence bu ördek bayağı şanslı bir ördek.
Abo. Ördek yok. Ördek balık tutmaya çalışıyor. Bak bir tane yemiş.
Evet.
Ağzında balık var. Köpek balıkları geziyor.
Ama gelen köpek balıklarına bak. 1, 2,
Evet.
Şimdi
Oh.
3, 4 tane.
köpek balığı listemiz.
Evet, köpek balığı listemiz.
Evet. Listemiz de burada arkadaşlar.
Biz şimdi bir teknemizle ne yapacağız?
Peki bu hangisiymiş oğlum? Bu tişörtteki hangileri?
Var. Kaplan köpek balığı, büyük cangöz,
Evet.
Tamam.
Evet.
çekiç başlı köpek balığı, fırfırlı köpek balığı, devaslı köpek balığı, siyah burunlu köpek balığı, halı köpek balığı ve Lego köpek balığı.
Tamam. Orada 9 tane köpek var. Sen 15 tane saydın. Tamam, aferin olma. Oğlum peki tişörtlere, hangi tişörtte hangisi var? Hangileri var? Gösterir misin lütfen? Bir bak bakalım.
Bu en çok megalodon'a benziyor.
Sanki sapan köpek balığına benzettim ben bir tanesini.
Of. Megalodon'a benziyormuş o. Annesi baksana megalodon'a benziyor. Dişlere bakar mısın?
Evet. Evet, aynen o.
Yakından gösterelim şöyle çocuklar da görsün.
Aynen o. Bu arkasında var mı?
Oo, ilginç.
Yok, arkasında yok.
Baksana megalodon'a. Değil mi oğlum? Diğeri? Diğeri?
Burada
O hangisi?
Hangisine benziyor?
da kaptan köpek balığı. Hayır, burada kaptan köpek balığı.
Büyük beyaz köpek balığına benziyor.
Köpek balığı buymuş.
Kaptan köpek balığı mı?
Siyah herhalde.
Evet, bu da büyük beyaz köpek balığı.
Çok güzelmiş ya.
Bu da
Bu da fırfırlı köpek balığı.
Beğendim, bayıldım, bayıldım.
aslan olma. Tamam. Ben oğluma bir alkış yapmak istiyorum. Aslan oğlum. Gerçekten güzeldi. Evet, güzeldi. Burada gene ikinci tişörtümüze geliyoruz. Gel oğlum. Bunu tanıtalım. Tanıtmıştık ama çocuklar belki merak eder. Bir daha tanıtalım. Burada bir tane ne var?
Köpek balığı ya da çirkin katil köpek balıklarını içiyor.
Bunlar köpek balığı mı ama oğlum? Bunlar daha çok bizim bak şu akvaryumdaki balıklara benziyorlar oğlum. Bak şu akvaryumdaki balıklara benziyor bunlar.
Evet.
Emin misin? Aa, dişlere bakar mısın?
Bence onlar köpek balığı yavrusu.
Olabilir.
Tişörtün üstüne öyle biraz küçültmüşler gibi geldi bana.
Bakar mısın tişörtlere? Dinozorun yanında çok masum duruyorlar.
Ama bizim balıkların dişleri yok.
Bak bak dişlere bak. Evet oğlum, bunların dişleri var. Bakar mısın? Abo, bunlar et yiyici olabilir. Bak pirana falan olabilir.
Ama bizimkiler yenmiyor. Ama bunda sarılıp, bunda feral balığı.
Pirana olabilir mi onlar?
Feral balıklarının öyle dişleri olduğunu duymuştum.
Peki neden dişleri varmış? Ne yaparlar ki onlarla? Beslenmek için mi acaba?
Evet, insanların yüzdüğü yere çıkıp bütün her yeri bir parçalardır. Şöyle.
Sadece insanlar mı yoksa bütün canlılar? Mesela bir tane inek onların suyuna girse ineği de mi yerler?
Megalodon köpek bile yerdir.
Tamam. Megalodon bile. Tamam peki diğer gömleğine bakalım.
Köpek kediye yer, köpek balıkları da köpekleri yer.
Tamam. Peki bakıyoruz. Oğlum tamam bunu geçtik. Güzelmiş. Rengini beğendin mi bunun?
Evet.
Tamam. Peki gömlek en çok sevdiğin gömlek mi bunların içinde?
Ben de. Evet.
Bakar mısın peki?
Biraz terliyorum.
Şu anda mı yoksa gömlek giyince mi söylüyorsun?
Gömlek giyince mi terliyorsun?
Evet, pislik tavuk gibi oluyorum.
Oğlum o zaman biz bu yakalıları istersen değiştirelim. Ama bu yakasız kol, yani kollu olanlar da bunlardan yok.
Hepsi öyle yakalı. Şöyle yapabiliriz.
Ama birkaç tanesi 8 tane kolu var. Acaba hangileri?
Tamam. Bakacağız hangileri.
Akbulutlar.
Son olarak şunları da anlat bize. Şu dinozor. Oğlum bu sadece kemik mi ya? Bakar mısın?
İskelete benziyor.
Bence bu gözünden kelik diyorlar.
Peki ne iş var orada? Ne yapıyor şu anda senin tişörtün üzerinde? Oo, T-Rex Legend yazıyor oğlum. Oo.
T-Rex
T-Rex'miş ya. T-Rex'in şeymiş, iskeletiymiş.
biliyordum.
Aa, oğlum en tehlikelisi. Tamam, son olarak.
O da T-Rex'e benziyor.
Bu T-Rex zaten oğlum, T-Rex'in başı bak. Buradan bakınca başka bir şey gözükecek. Bak buradan başka.
Ama yeşil.
Dur göstereyim bak. Buradan bakınca farklı bir şey gösteriyor. Bak şu an farklı oldu. Gene farklı oldu bak.
Ama bu tarafa bakınca gerçek gözüküyor.
Evet şu an bak kamerayı netleştireyim bak, netleşecek bak. Şu anda başka gözüküyor çocuklar. Şöyle yaptığınızda başka gözüküyor.
Ama şöyle
Of, buradan da fazla kar gözüküyor. Bu da herhalde T-Rex ama <laughs> gözlük takmışlar. Ne haber?
bir de
Tatile mi gidiyorsunuz siz ikiniz, üçünüz?
evet.
Dıppış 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 müzik mi dinliyorsunuz?
Evet. Ondan az önce konuştum.
Konuşalım, konuşturalım. Peki hemen videomuzu sonlandıracağız. Sevgili çocuklara bir şey demek ister misin?
Evet.
Söyleyelim.
10.000 like isteriz. Bir de köpek balığı bilgilerini istemek için 10.000 like ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Böyle. Böyle. Unutmayın. 10.000 like derken böyle yapar mısın? 10.000 like. Tura bak, 10.000 like istiyoruz.
10.000 like istiyoruz.
Bye bye.
Bye bye.